Trendler. Fiyatların zaman içerisindeki artış, azalış ve durağan eğilimleri genel trend kavramını oluşturur. Ekonomik gelişim içinde ilgili enstrümanın konjonktürü, fiyat düzeyinde artış, azalış veya kararsızlık eğilimlerini ortaya çıkarır. Dolayısıyla enstrüman içinde bulunduğu eğilime bağlı olarak ekonomik gelişmelerden, yatırımcı davranışlarından etkilenmesi farklı yönlerde ve boyutta olabilir. İşte enstrümanın genel eğiliminin yönüne trend adı verilmektedir. Fiyatlar genel düzeyi yükselme eğiliminde ise trend yukarı, alçalma eğiliminde ise aşağı ve nihayetinde belli bir aralıkta yön tayin etmekte zorlanarak ilerliyorsa yatay trend adı verilmektedir.
Evet, trend kavramını anlattık arkadaşlar. Enstrümanlar e, genellikle e, belirli trendler halinde seyrederler. Bu trendler yükseliş trendi olabilir veya düşen trend olabilir. E, bunların nasıl belirlendiğini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi yükselen trend belirlememiz için e, her dibin bir öncekinden e, daha yüksek seviyelerde oluşması gerekiyordu. Düşen trend belirlememiz için ise her tepenin bir öncekinden daha düşük seviyede olması gerekiyor. Tabii bunu direkt bir e, grafik üzerinden ham şekilde görmek çok kolay değil. Burada teknik analiz yapan kişinin biraz grafik üzerinde oynaması gerekiyor. Dipleri birleştirmesi, tepeleri birleştirmesi ve bunların çalışıp çalışmadığını e, test etmesi gerekiyor. Şimdi bu grafik üzerinde baktığımızda belki gözle görülür bir şekilde net trend bulmak zor ama e, belirli çizimler yaparak trendlerin oluşup oluşmadığını görmemiz çok kolay olacaktır. Şimdi bu grafik üzerinde arkadaşlar bakın, belirli bir dip noktamız var. Enstrüman sert bir düşüş yaşadıktan sonra buradan yukarı tepki veriyor ve kademeli şekilde yükselen bir enstrüman görmekteyiz. O yüzden biz burada e, yükselen trendin olduğunu varsayıyoruz. Şimdi çizimlerimizde bunu göstermeye çalışacağız. Şimdi trend çizerken bir dip noktası alıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında oluşan diğer dipleri birleştiriyoruz. Ve burada bakın tabi trend oluşurken en azından bir e, iki seviyenin birleşmesi gerekiyor aynı seviye üzerinde, yani trend olarak. E, ve bunun sayısı artarsa bu trendin kuvvetli bir trend olduğunu söyleyebiliriz. En azından üç veya daha fazla bir şekilde bu trend test edildiyse. Şimdi biz bu çizgimizi çektik arkadaşlar. Şöyle bölge olarak da belirleyelim. Bakın birinci dibi buradan başlattık. İkinci dip onaylandı. Yani buradaki dip buradan daha yüksek seviyede oluşuyor ve üçüncü dibi de burası olarak baz aldık. Doğrusal çizgi üzerinde e, bu trendin çalıştığını görmekteyiz. Yani dipler e, çok güzel bir şekilde oturdu ve test edildi. Yani burada biz yükselen bir trendten bahsedebiliriz artık. Şimdi buradaki strateji ne olmalı arkadaşlar? Tabii bu enstrüman için bir de temel analiz yapılmalı. Temel analizde yukarı yönde eğilimi gösteriyorsa, yani pozitif anlamdaysa ve trend olarak da biz zaten yükseliş eğilimi bulduysak e, burada çok daha kuvvetli bir şekilde işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Şimdi buradaki kritik nokta arkadaşlar şu. Şimdi enstrüman bu seviyede fakat trend dibimiz bu seviyede. Şöyle biraz daha genişe alayım. Şimdi burada enstrüman hiç düşmeden yukarıda gidebilir veya Düştükten sonra kademeli bir şekilde alım fırsatı da verebilir. Burada ne yapılması gerekiyor strateji olarak? Burada siz tüm paranızla, tüm ayırdığınız e, kenardaki paranızla mevcut seviyeden alım yaparsanız enstrümandaki olası düşüşlerde yeniden alım yapmak veya daha düşük seviyeden alım yapmak, maliyet düşürmek, bunların hepsini söyleyebiliriz. Bu fırsatları kaçırırsınız. O yüzden burada kademeli şekilde alım fırsatlarının değerlendirilmesi gerekiyor. Yükselişi kaçırmamak için buradan bir miktar alım yapılabilir. Fakat burada asıl yapılması gereken enstrümandaki düşüşleri bekleyip buradan kademeli şekilde destek seviyelerinden alım yapılması ve en önemli alım, kuvvetli alım zaten trend dibinden veya trend dibine çok yakın bölgelerden yapılan alımlardır. O yüzden burada düşüşleri bekleyip kademeli şekilde alım yapmak çok daha sağlıklı bir işlem stratejisi olacaktır. Bu enstrümana bir de paralel atalım. Bakalım çalışacak mı? Evet, oturduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın şurada bir tepe, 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 tepe ve şurada kuvvetli bir tepe. Dikkat edin, arada sapmalar var ama üzerinde net bir kapanış yok. O yüzden buraların tepe olduğunu kabul edebiliriz. Yani piyasadaki anlık hareketler burayı çok fazla etkilememiş gözüküyor. Ve baktığımızda yükselen bir trendin, yükselen bir kanal hareketinin bu enstrümanda olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki ana strateji şu bölge üzerinde kalıp kalmamasına göre yapılmalıdır. Bizim çizdiğimiz şu trend üzerinde kaldığı sürece bu enstrüman için alıcılı tarafta olunması gerekiyor ve yukarı yönde hareketlerin değerlendirilmesi gerekiyor. Buradaki risk şu trendin aşağı yönde kırılması durumunda oluşacaktır arkadaşlar. Bu trend üzerinde kaldığı sürece, yani şu bölge üzerinde kaldığı sürece enstrüman için pozitif olunmalıdır. Fakat olası bir trend kırılması, yani şu bölgenin aşağı yönde kırılması durumunda bu enstrüman için artık aşağı yönde riskin başladığını bilmemiz gerekiyor. Çünkü çok güzel bir trendi var. Yukarı yönde trendi ve çok kez çalışmış bu trendin dip noktaları ve tepe noktaları. Eğer bu düzen bozulursa, trend aşağı kırılırsa orada alım pozisyonları için risklerin başladığını bilmeliyiz. Peki yükselişlerde ne yapalım derseniz, yani kar nerede alınır, pozisyon nerede azaltılır? Burada da kanal tepesini izlememiz gerekiyor. Mevcut seviyede şuralara denk gelen bir bölge olduğunu söyleyebiliriz. Alım pozisyonlarında ise şu kanal tepesinden realizasyonların yapılması sağlıklı olacaktır. Çünkü çok kez bu enstrümanın bu kanal tepesinden dönüş yaşadığını görüyoruz. O yüzden dip bölgelerden yapılan alımlarda kanal tepesinden, yani şu bölgeden realizasyonların yapılması veya pozisyon azaltılması çok daha sağlıklı bir strateji olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir grafik üzerinden trend belirlemeye çalışalım. Burada da enstrüman bariz bir şekilde görüldüğü gibi kademeli şekilde düşen bir eğilime sahip. Şimdi burada düşen trend bulmaya çalışacağız. Çünkü enstrümanın yönünün teknik olarak aşağı yönde olduğunu görmekteyiz. Tabii temel analiz neyi gösteriyor göstermiyor. Orası farklı bir konu olacak ama burada sadece teknik analiz yaparak enstrümanda bir trend bulmaya çalışacağız. Şimdi enstrümanı biraz geniş açıya aldığımızda bakın Son dönemlerde yapılan tepe bölgenin burada oluştuğunu görüyoruz ve daha sonrasında e, düşen eğilimler e, söz konusu. Şimdi biz burada şu son tepeyi baz alarak oluşan diğer tepelerle bunu birleştiriyoruz. Bir önceki grafikte yükselen bir trend belirlemiştik. Şimdi düşen bir trend belirliyoruz arkadaşlar. Bölgeleri de belirleyelim şöyle. Evet, bu da çalışan çok güzel bir düşen trend örneği. Enstrümanda son dönemlerde yapılan tepeyi baz aldık. Buradan itibaren zirve seviyeleri birleştirdiğimizde çok güzel bir şekilde bu trendin oluştuğunu görmekteyiz. En az üç kere net test edilmiş. Dördüncü de trend tepesine yakın yerlerden dönüş yaşadığını görüyoruz. Şimdi burada ana stratejimiz şu bölge altında kaldığı sürece, bakın düşen trendin altında kaldığı sürece bu enstrümanda yönün aşağı yönde olduğunu söyleyebiliriz. Burada da olası yükselişlerin piyasaya satış fırsatı verme ihtimali yüksek. Çünkü sağlam bir düşen trend var. Bakın güzel bir düşen trend yakaladık burada ve enstrümanda şu son tepeden itibaren de sert bir düşüş yaşanmış. Tabi bu enstrümanın mevcut seviyeden direkt aşağı mı geleceğini veya yukarı yönde tepki verdikten sonra mı aşağı geleceğini kestirmek neredeyse imkansız bir durumdur. Burada strateji üretilmesi lazım arkadaşlar. O yüzden burada da e, bir önceki grafikte kademeli alım stratejisi demiştik. Burada da kademeli satım stratejisinin izlenmesi gerekiyor. Buralardan yapılan bir satışta eğer siz tüm kurşunlarınızı kullanırsanız enstrümanın olası yukarı tepkilerinde daha yüksek bir seviyeden satma fırsatını kaçıracaksınız. O yüzden burada kademeli şekilde piyasayı takip etmek gerekiyor ve burada ana stratejimiz şu trend, yani maviyle belirttiğimiz bölge altında kaldığı sürece satıcılı olmak yönünde olmalıdır. Burada riskler ne zaman başlar satış pozisyonları için? Şu düşen trend yukarı kırılırsa. Çünkü e, uzun süreli bir düşen trend ve üç kere net test edilmiş, dördüncü de çok yakın bir seviyeden e, bu düşüşü onaylamış. O yüzden e, burada satış pozisyonları için risk bölgesi, yani zararı durduru bölgesi burada yukarı yönde bir kırılma gelirse başlayacaktır. O yüzden bu kırılma gelene kadar enstrümanda aşağı yönde hareketler ön planda olur. Kırılma geldikten sonra da buralarda artık yukarı yönde riskin başladığını bilmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir grafik üzerinden trend belirlemeye çalışacağız. Böyle bir enstrümanımız var. Örnek olarak vermek istediğimiz. Enstrümanda şuralarda dip yapılıyor ve ardından yükseliş çok kuvvetli. Daha sonra geri çekilmeler var, yükselişler var. Şimdi burada son dipten başlayarak yükseliş trendi bulmak istiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son dibi kullanarak yükseliş trendi burada kendimize belirledik. Bölgeleri de işaretleyelim. Şimdi bu enstrümanda da dört kez bu trendin test edildiğini görmekteyiz. Zaten en az iki dibi birleştirdikten sonra daha sonraki süreçte zaten bu trendin çalışıp çalışmadığını zaman gösterecek bize. Şimdi burada bu trendi belirledik arkadaşlar. Şimdi buradaki ana stratejimiz bu trend üzerinde kaldığı sürece enstrümanda uzun pozisyon, yani alım pozisyonların ön planda olacağını değerlendirebiliriz. Şimdi enstrümanı biraz ileriye sarıyorum. Şimdi enstrümanı biraz yakınlaştırdık. Evet arkadaşlar, bakın çizdiğimiz trend zaten doğrusal bir şekilde devam ediyor. Bakın şurada bir kırılma gelmiş.
Bu kırılma geldikten sonra aşağı yönde e, riskin başladığını bilmemiz gerekiyor. Çünkü enstrüman bakın şöyle kuvvetli bir yükseliş yapıyor. dört kere dip yapıyor ve kuvvetli bir trend olduğunu bize gösteriyor. Fakat herhangi bir temel gelişme ile birlikte bu enstrümanda e, trendin aşağı yönde kırıldığını gördük. Ve bu kırılmadan sonra bakın e, çok sert bir düşüş yaşıyor. Daha sonra enstrüman yükseliyor. Şimdi buradaki kritik nokta şu bölge arkadaşlar. Destek direnç anlatırken bahsetmiştik. E, direnç kırılırsa destek olur e, ve onay gelirse daha kuvvetli bir hareket olur diye. Bakın bu trend kırıldıktan sonra enstrümanda yükselişler yaşanıyor ve e, son yaşanan yükselişin trendten dönüş yaşadığını görmekteyiz. Yani burada aslında trendi retest yaparak, yani tekrardan bu bölgenin test edilmesi sonrası burayı kendisine direnç yapıyor. Bizim için enstrümanda şu bölgeler destek bölgesiydi, yani alım bölgesiydi. Fakat kırılma geldikten sonra artık bu trendimiz bize direnç bölgesi olacaktır. Ve burada da net bir şekilde gördüğümüz gibi enstrümanda yaşanan yükselişlerde bu trendin e, direnç olarak çalıştığını ve buradan tekrardan kuvvetli bir şekilde aşağı geldiğini görmekteyiz. O yüzden destek direnç veya trendlerde gelen kırılmalardan sonra enstrümanın retest yaptığı bölgeyi biz çok iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Genellikle oralardan onay alıyor enstrümanlar ve ters yöne doğru hareketlerin daha hızlandığını görmekteyiz. E, bu nedenle alım pozisyonları için zaten şuradaki kırılmadan sonra riskin başladığını bilmemiz gerekiyor veya zamanla e, retest yaptıktan sonra tekrar aşağı gelirse artık burada aşağı yönde hareketin çok daha kuvvetli olduğunu e, bilmemiz gerekiyor ve alım pozisyonlarında şu bölge riskli bölge olarak karşımıza çıkıyor.